Arar buluruz izini.
Kıymetli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Takımımızın, İçel İdman Yurdumuzun şampiyonluğu hayırlı uğurlu olsun, kutlu olsun. Tabii bu sadece bir futbol takımı değil. Mersin'imiz, hep konuşuyoruz, hep tartışıyoruz. Mersin'imiz Süper Lig'de bir takımla temsil edilmeyi hak ediyor. İçel İdman Yurdu etrafında kıymetli Metin Saltık Başkanımızın başkanlığında gerçekten bir birlik, beraberlik havası oluştu. Bir başarı ortaya kondu. Biz de elimizden geldiğince destek olmaya çalıştık. Çok şükür kısa süre içerisinde başarılı sonuçlar alındı. Kıymetli başkanımı ve yönetimini tebrik ediyorum. İnşallah bu başarılar devam edecek. Bizler de elimizden geldiğince, gönlümüz yettiğince destek olmaya devam edeceğiz. Şampiyonluğumuz hayırlı uğurlu olsun.
Takımım, yönetimim, futbolcular adına Sayın Toroslar Belediye Başkanımız bu sene daha iyi antrenöre olmamız için, daha iyi hazırlanmamız için Aziz Sancar tesislerini bize tahsis ettikleri için, her anlamda bize destek verdikleri için, bize kucak açtığı için kendim adına, yönetimim ve takımım adına tekrardan tekrardan teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım, var olun başkanım.
Arar buluruz izini.